Bu sefer Ord seni gerçekten unutacağım. Artık seni beklemeyeceğim. Ölmüşsün gibi düşüneceğim. Bir gün yanıma gelip özledim desen de sana hiç şans vermeyeceğim. Ben de seni görmek istemiyorum, sana hayatta başarılar dilerim. Adieu. Ann. Baba. Ha?
Evden taşınırken abimin sakladığı bir paket buldum. Tabii bu onun ölümünden sekiz yıl sonraydı. Başta bir video kasetini saklamasına çok şaşırdım ama bu sıradan bir kaset değil, sana göndermem gerektiğini hissettim. O yüzden sana ulaştım ve böyle bir sergi ayarladım. Eğer rahatsızlık verdiysem özür dilerim.
Hayır, davet ettiğin için sağ ol. Eğer sen olmasaydın muhtemelen ona hep kızgın kalacaktım.
Ha aslında senden nefret ediyordum. Senin yüzünden Kore'ye döneceğini düşünüyordum. Ama bu sergiyi düzenlerken abimin bakışlarını takip ettim ve senden başkasına bakmamış.
Ve sonunda gerçekler ortaya çıktı.